Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa dışarı çıkıyorum. Maske takmayı unutmayın ve parka gidiyoruz. Gördüğünüz gibi o şurada park var ya, oraya gidiyoruz. Çünkü ne, nasıl parka çekebiliyoruz? Çünkü haberlerde izinli verdiler bize. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi. Arkadaşlar köpekleri de kayacağım. Ben kendi kayabiliyorum. Bakın şöyle kayacağım. Uçuyorum kaydıraktan. Anne yavaştan iniyorum bir kereden. İttirsene sen ya. Kaydıraklara geçelim artık. Şevket dayı bak buradayım ben. Ah.
Orçun montunu çıkart istersen.
Tamam olur. Uçak gidiyor. Uçak arkadayım. Şu kaydıraktan kayacağım. Ben seviyorum. Kayıyorum. Bir kaydırak var ya. Bundan kayacağım.
Tamam.
Geliyorum.
Ben de... Aha. Okula girdik. Geliyor. Oh! Şimdi de ben kaydırakta kayma sırasında. Arkadaşlar ben de gidiyorum. Ben de, ben de. Anne! Oradan ben gözükmez. Bak söyleyeyim. Bak altta gidiyor. Şu alt var ya, oraya gidiyor.
Evet.
Orada bekle. Bir dakika, ben sana bir göstereyim. Sen orada.
Tam sen kay.
Anne. Bak, bak, bak. Burada mı bekliyorsun sen?
Evet, gözüküyor.
Tamam, ben. Hoppa. Çekil çekil kayacağım. Ben artık böyle seviyorum ancak kayacağım. Tane hediye çiçek aldım.
Teşekkür ederim.
Hem de papatya aldım. Hadi ben gidiyorum. Burada videonun sonuna geldik. Ben çok yoruldum. Gördüğünüz gibi. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Geçen ikinci ikinci bölümümü size de izlemeyi unutmayın ve bay bay.